Soyutlarsanız, Kürtlerin yoğun olarak yaşadığı illerde olanları soyutlarsanız, Türkiye'de başbakanlık makamındaki bir zatı Türkiye'nin belirli bölgelerinde oturan insanlar persona non grata ilan ettiler. Bu dünya tarihinde ilk defa oluyor.
İstenmeyen adam.
İstenmeyen adam. Giremezsin buraya dedi. Ey Aydın Doğan, ey benim sevgili arkadaşım Emin'in deyimiyle kalfa, kitapta kalfa, Ertuğrul Özkök kalfa. Aslında ikisi de kalfa. Burada onu da göstereceğim. Nasıl övüyordu? Tayyip Bey orada sessiz. Gidiyor. Nasıl olur ben gelmişim, benim adım yazılı. İlanları indiriyorlar. İndirmenin ötesinde indiriyorlar.
Çatır çatır da indiriyorlar. Evet.
Belediye başkanı ve o ilin milletvekili çıkıyor, gelme buraya diyor. Geldiğin zaman da bomboş. Ve hiçbir şekilde de öyle değil, zorla değil. Kapat diyorlar, kapatıyorlar. Bu Cumhuriyet tarihinde böyle bir zaaf ilk defa ortaya çıkıyor. İlk defa ortaya çıkıyor. Birinci nokta budur. Birinci nokta budur. Geldik buraya.
Bu çok büyük bir zaaf ama. Ya az buz bir zaaf değil.
Daha fazla söylemek istemiyorum. Geldik buraya. Hazırlanıyoruz. Bakın burada bulabilirsem çok önemli bir belgeyi de birazdan çıkar. Ha. Şimdi gazetelerde çıktı. Cemil Çiçek de söyledi. Terörle mücadelede, ankot tırnak içinde, terörle mücadelede Türk Silahlı Kuvvetleri ile aramızda bir görüş ayrılığı yok diyor. Ben de Paşa Hazretlerine hepsine birden yüksek komutanlığa şunu söylüyorum. Burada hem söylüyorum hem de bir belge arıyorum. Şunu söylüyorum. Eğer Cemil Çiçek'in hükümet adına söylediği bu ifade Binde bir doğruysa ölmüşüz, daha haberimiz yok. Bu harita gerçekleşir. Sen bana haritayı mı sordun?
Evet.
Bu harita gerçekleşir. Neden gerçekleşir? Artık çok iyi dinlemek lazım. Erdal Albay
Sarızeybek.
oralarda savaşmış.
Evet.
Orhan Pamukoğlu savaşmış. Ben oralarda savaşmadım ama başka yerde savaştım. Biliyorsunuz ben gaziyim. Bazı şeyler söylüyoruz. Daha da önemlisi, yüksek komutanlara arz ediyorum. Erkan Ünal'ın Doğu Perinçek'in kulaklarını çınlatalım bugün. Onun deyimi CIA derdi ya, CNN diye bir televizyon var. Bizim Emin Çölaşan Kürt televizyonu diyor. Orada garip bir televizyon. Orada pişman oldu. Onun bir editörü var. Fakir bir çocuk. Soyadı Fakir.
Fakir çıkaramadım onu ben.
Gürkan Fakir.
Ha.
Gürkan Fakir.
<laughs> Tersinden fakir.
Evet, çok fakir.
Gürkan zengin.
Ha, çok kızdı ona. Ha, bakın. Ben hangi dünyadayım? Ünal Erkan hangi dünyada? O sahada MHP milletvekili, o hal,
Evet. Vali.
pek çok solcuya, artık kibar sözler söyleyelim, pek çok solcuya. Ama saatlerce aynı şeyi söyledi. Barzani'yi hedef almazsanız yapacaklarınızın hepsi bitmiştir dedi. Hiçbir sonuç alamazsınız. Ben ne diyorum 5 yıldır, 6 yıldır? Musul'u almazsanız Diyarbakır'ı verirsiniz. Ben Musul'u alın demiyorum. Diyarbakır'ı verirsiniz. Bugün gördüğünüz manzara nedir? Eğer başbakanlıktaki bir zat, Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları içindeki bir takım illere, merkezlere gidip bana nasıl bunu yaparsınız, bey buradaki bunları getirsiniz, niye benim karşıma gelmiyorsunuz? Getir! Deniz Baykal gibi söyle, getiremezsin. Artık Türkiye çok zor bir durumdadır.
Ha, oraya gitmedim. Ben 2002'de şunu söyledim. Bu hükümet iki nedenle kurulmuştur. Bir, reddi miras, ikisi de. Musul'daki Osmanlı iddialarını reddetmek. İki, Kıbrıs'ı. Şimdi gidemiyorsun oraya. Eli kolu bağlı. Dolayısıyla bu şekilde gidiyor. Bu gidiyor. Yüksek komutanlık. Öyle ona alıyor. Ondan sonra İslamcıları bilmem neyi çağır. Bunlardan bir şey olmaz. Tarih bunlara böyle bakmaz. Ertuğrul Özkök kalfa gibi bakmayız biz. Çok mu iyi? Şamil Tayyar genelkurmaya gitti diye. Oh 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 oh. İster gider ister gitmez. Beyaz Saray'a her gazeteci gidiyor mu? Aa, duyduk şu Beyaz Saray'da bir basın toplantısı varmış. Şuradan uğrayak bir ne diyor?
Olur mu öyle şey?
Ha, akredite olmadan gidemez onu.
Akreditasyon diye bir şey vardır.
Ha, bu ne? İlker Paşa onları bilmem birkaç tane ondan sonra think tankmış, onlarla bir şey olmaz. Benim kitaplarımı okuyacaksınız. Bunları açıkça söylüyorum. Her söylediğim doğru çıkıyor. Kürtler üzerine yazdıklarımızı okuyacaksınız. Bak eski arkadaşız. Bir ay önce Abdullah Öcalan bana dedi ki, dedim, Allah PKK'nın belasını versin. Son konuşmada bunu teyit etmiş. Şu tarihler arasında çok büyük sorunlar vardı. Bak güzel kardeşim, onların bir kısmını da açıklayacağım. Bugün değil. Buradaki bazı büyük gazeteciler hazırlansınlar. Ne açıklarım ben? Gayet açık. Ben Reha Muhtar'ı hiç görmedim. Hiç tanışmadım. Ama bir yazı yazmış. Onu söylediler, okudum. Yalçın Küçük böyle söylüyor, doğrudur. Böyle söylüyor, doğrudur. Ben ne söylersem doğrudur. O sorunlu olduğu dönemde kendi içinde Abdullah Öcalan'ı tasfiye edip Kardeşi Ferhat'ı başa getirmek, Ferhat Osman. Barzani ile birleşmek, devlet ilan etmek vardı. Bunun içinde hangi gazeteciler var? Onlar birazcık bilirler. Mergenakon mu var, nedir var? Onlar birazcık beklesinler. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Biz bunu söylüyoruz. Barzaniler şu anda her gün bana küfrediyorlar. Abdullah Öcalan iyi bir çocuktu. Yalçın Küçük onu Türkçü yaptı, Kemalist yaptı, Barzani'ye karşı yaptı.
Evet.
Benim öyle bir iddiam yoktur. Ama biz Türkiye Kürtlerini vermeyeceğiz. Onlarsız yapamayız. O da biz Türklere düşer, onları bizimle beraber tutmak. Bu yol her gün öldürsen ne olacak? Korkmuyorlar artık. Dolayısıyla bu haritayla Barzani şeydir. Eğer Tayyip Erdoğan bunu yapmaz. Bu gidemez oraya. Onu söyleyeceğim.